Arkadaşlar eğer sesim geliyorsa iyidir. Arkadaşlar ben 6 gündür video atmıyorum. Neden size söyleyeyim, yani biraz yorgundum. Bir de biraz daha video atmayacağım arkadaşlar. Bir yere gitmeyeceğim yani akşam yani her ay akşam atacağım arkadaşlar. Size bilgilendireyim. Arkadaşlar yani ne desem ne edeyim. Bayağı çok sıkıldım yani YouTube'dan eski kaç tane hesap gitti bilmiyorum ama 6 gün önce video atıyorum ve biraz daha sonralara video atıyorum. Yani onlar başkası hiçbir video şey yapmıyorum. Bir de arkadaşlar sık sık video atmayacağız arkadaşlar. Yani sık sık video atmayacağız. Sadece yani 6 gün veya 3 gün çünkü yani su 18 Haziran'ı saysak bile zaten 8 gün oluyor. Yani su ben gram kaçırdığım gün zaten yani kaçırdım ben kaçırmadım. Kendim kaçırmadım, sadece oyunda kaçırdım. Şimdi arkadaşlar neden ben 6 gündür video atmıyorum size göstereyim. Bakın yani 6 gündür video atmadığım sebebi size geliyor. Bir dakika. Yani Skibidi Tuvalet çıkmıyor ve yani Skibidi Tuvalet Temmuz'da çıkar ve Temmuz'a kadar ben yani arkadaşlar ben Temmuz'a kadar video atarım yani Temmuz'da gelince ben video atarım. Ve arkadaşlar 2 hafta oldu ve 3 hafta veya gelirse gelir. Dur abi, dur niye ben bunun abonesini tümünü yaptım, tamam. Zili de açalım. Gelirse gelsin. Unutuyoruz bazen. Neyse. Bak oynatma listesine gel. Dafuk'un ne zaman Dafuk ne zaman ne Dafuk'un attığı ne zamanmış bakalım. Bu görünmüyor ki. Ya bak burası da değişmiş. Bir Dafuk arkadaşlar yeni şarkı çıkartmış. Yani şarkıya benzeyen bir şey çıkartmış. O şarkı nerede lan? Aha bak. Hadi neyse bay bay arkadaşlar. Yani çok kısa bir video attı. Yani bir şey yok arkadaşlar. Bunlar zaten yayında.
Oğlum öyle vurma. Oğlum her yerde bundan var ya, yürü gidin lan.
Bir şey değil. Neyse ben burada dost olmak istedim ve kendilerini çizmek için ben bir şey demiyorum ama neyse. Bugün iyi günüm. Yani iyi günüm dedim yani. Neyse hadi bay bay arkadaşlar. Son videoydu yani son video dedim yani ara ara sıra sıra gelir. Hava sıcak zaten atamıyorum.
Bir arkadaşlar, evet, yani yarın dur, Titan TV Man vs Titan Kameraman. Evet. Yarın yani yarın da sunu izleyeceğiz. Bakacağız. Ve bunu da aynı, yani ikisi de aynı ve aynı görüşürüz. Bunu yarın bunu izliyoruz. Bakalım yani ben bunu izlemiştim, yani izlemedim yani son buraya kadar izlemiştim. Yani şuradan fazla izlemedim. Yani başını izledim, sonra dedim ki yani yeni bir video atayım dedim. Hadi görüşürüz. Burada yine bir videolar atmışlar. Hadi görüşürüz yani. Yani yarın 13, yani saat 13 ve 50'de su video geliyor. Kaçırmayın.